Ömer ve bugün sizlerle birlikte Minecraft World Edit nasıl yüklenir, yani o modu yüklenir, size onu göstereceğim.
Böyle bir şey olsa gerek. Aldım üstüne git ya yukarı.
Şimdi arkadaşlar, bu normalde Java'da olan bir şey, Bedrock'ta yok. Ama ve mod sayesinde bunu yapabilirsiniz.
O cam kırıkların üzerinde yürümemem lazım. Onu öğrenmiştim diyor. Aa, yukarı çıkma işte bu.
Açıklamada verdiğim linki basın ve
İşte bu. Aa, burada yok. Geliyor valla.
buradan yükleyeceksiniz. Ben
Ya burada bir şey yapmam lazım.
Chrome'dan açacağım. Chrome neredeymiş? Burada.
Pekala, pekala, pekala.
Tamam, hemen basayım.
Pekala.
Şimdi arkadaşlar, açıklamada verdiğim linke gidin. Evet arkadaşlar, böyle bir yer olacak.
Tam evi bulmuştum.
Bir saniye, yüklüyor arkadaşlar.
İki tane ev aldım.
Bu fazla uzun sürmüyor.
Ev toplayacağım herhalde. Ev bir tane diyor öbürü. What? What is going on ya? Bir dakika.
Hem bekletmeyeyim size.
Ben şuraya girip buradan ev almadım mı? Ha, burada da diyor. İşte bundan bahsediyorum. Deneme yapacağım şimdi.
Tamam arkadaşlar, şimdi aşağıya iniyorsunuz. Buradan fazla ilgilenmeyin. Buradaki linkleri tıklamayın arkadaşlar. Burada ben aradığınız şey yok.
Ama doğru mu yapıyorum onu da bilmiyorum ki. Şimdi. Bak ya, evi birini aldı.
Şimdi bug oldu herhalde. Bug diyorum, yüklenmedi herhalde.
Ev atmıştım, almamış.
Biraz aşağı gidin.
Tamam tamam tamam, sıkıntı yok. Tamam. Çözeceğiz, çözeceğiz, çözeceğiz. Bak bir de kapıyı kapatıyor üstüme.
Ya gelmesi gerekiyor.
Şimdi. Ha, burada kilit var. Burada kasa var ama bu kasa açılan bir kasa değil. Aa, bunlara yerleştireceğim evleri.
Evet arkadaşlar, bu. Şimdi arkadaşlar, size ihtiyacınız olan World Edit'i indirin, yerel dünyalar içine basacaksınız arkadaşlar.
Dur şu o zaman. Bu mavi bu. Bir tane daha, bir tane daha var ev. Ama nerede?
Bastınız mı arkadaşlar? Ondan sonra buradaki click here to continue diyor.
Kazım Usta yok. Başka var mı?
HTTPS şey diyor arkadaşlar, işte devam etmek için buraya tıklayın.
Ha, şu kırık yerdeydi kesin, oraya bakıp duruyordu ya.
Basın buna arkadaşlar.
Dur dur dur. Elimde kağıt uçak var, yanlış var. Makas ver. Dikkatle izleyin gençler.
Şimdi arkadaşlar, burada ben ne yapacağım diye uğraşmayın. Buradaki aşağıda modlar olacak. Bunlara tıklamayın, yoksa tamamen bozulur.
Sağ klikle atmamam lazımdı.
Buradaki arkadaşlar Free Access'e tıklayın.
Bilmem gerekiyor.
Tıkladınız mı?
Kaç kaldı? Hayır, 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 hayır.
Bir saniye, yükleniyor arkadaşlar.
Kabul etmiyorum bunu. Kabul etmiyorum. Aldım usta. Aldın mı? Alamadım. O zaman şöyle yapalım.
Sizin ekranınızda böyle bir şey çıkacak. Ben indirdiğim için burada gözüküyor arkadaşlar.
Ya ne güzel almıştım.
World Edit Make Addon çıkacak arkadaşlar.
Aldım. Kaçtım. Kaçtım, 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 kaçtım.
Ben bunu indirdiğim için indirmeyeceğim. Çok kolay yükleniyor.
Güzel. Gelebilirsin. Üçüncü evi de buldum.
Şimdi arkadaşlar, bunu indirdiğinizde Play Store'ya gelin.
Bak çıkmıyor. Yay.
Üçüncüyü de bulduk ve kasa şöyle. Şimdi açıldı kasa ve anahtar.
Uygulama ve oyun oynayın yere basıp buraya şöyle göstereyim.
Anahtar nereye açıyordu?
Yanlış yazdım.
Gelme gelme gelme.
Dosya
Tamam, şu yandaki odaydı.
Y N
Şurada bir yer var. Buraya açıyordu başka nereye?
I C S yazın arkadaşlar.
Korku evi gibi.
Ve burada hemen öyle çıkmaz. Biraz aşağı gelip şuradaki dosya ve önünde F yazan yere tıklayın ve yükleyin arkadaşlar.
Yanma gibi bir şey buldum.
Yükledikten sonra açın.
Bu nasıl bir yapı ya? Aa bak o karga.
Açtıktan sonra arkadaşlar burada ana bellek
Bunu da karşısına koydum.
indirilenler var. İndirilenlere tıklıyorsunuz.
Aa, gizli tünel açacağım herhalde.
Ondan sonra arkadaşlar burada indirdiğiniz her şey gözükecektir. Şimdi arkadaşlar burada World Edit MK adına tıklıyorsunuz. Ben tıkladığım için bende mod yüklendi. Şimdi arkadaşlar bunu tıkladığınızda ben yine de sizin için tıklayayım. Tıkladığınızda arkadaşlar şuradan bir şey ya da hemen oyuna atacaktır.
Bu anahtar o zaman üst kattaki odanı açıyor acaba?
Ondan sonra arkadaşlar
Kazım. Oy.
hemen oyuna girecek arkadaşlar.
Şurayı mı açacağım acaba ya? Lan burayı açmam da mantıklı değil.
Bu tamamen yeni çıkan sürümler, yeni çıkan sürümde başka siteye gitmenize de gerek yok arkadaşlar.
Tamam açalım biz burayı. Aa, levyem yok. O değil ben levyemi nereye koydum? Gelme gelme gelme.
Bu site her zaman yeni, bu aynı şeyleri tekrar şey yapıyor başka sürümler için arkadaşlar.
Pekala burada bırakalım. Sizi çok çok seviyorum. Aynı zamanda yakında gelecek seviyorum. Bakın burada bir video var. Burada da bir video var. İzlemiyorsanız mutlaka izleyin ve Sesi Gel Çocuk kanalına abone olmak için burada bulunan yuvarlak butonu veya videonun altındaki abone
Bir de en eski sürümde oynuyorsanız bile şey yapıyor arkadaşlar.
Görüşünceye kadar.
Şimdi biraz bekleyelim. Oyun yükleniyor şu anda.
Sevgiyle.
Şimdi arkadaşlar oyuna giriyoruz. Girdik arkadaşlar. Şu an yukarıda bir şey var. Ona bakacaksınız. Nedense arkadaşlar burada bir başarısız oldu diyor. Çünkü ben bunu yükledim. Şimdi arkadaşlar hemen buradan yeni dünya oluşturacaksınız.
Evet kapıda.
Ve arkadaşlar
Ne yapacağım?
şey yapacaksınız.
Aa, kilitli kaldı.
Özür dilerim arkadaşlar, hastayım da. Şimdi arkadaşlar buradan World Edit Bedrock Edition Race'e tıklayacaksınız. Activate değil. İki kişi oynayacaksınız. Buradan şuna da tıklayabilirsiniz.
Kazım Usta olacağız. Ondan sonra da çocuklardan biri mi olacağız göreceğiz.
Arkadaşlarınızla da olur.
Karakterimiz bizim buymuş.
Buradan aynı şeye tekrardan tıklıyorsunuz ama Bedrock Edition yazacak.
Hemen hızlıca Find Game diyorum
Buradan tıkladıktan sonra arkadaşlar açın bunu.
Bilmeyenler için kısaca 6 tane çocuğuz.
Ondan sonra arkadaşlar şöyle creative yapalım.
Ondan sonra Hello Neighbor, Neighbor, Neighbor'e başlıyoruz ama içimizden bir kişi gizli Hello Neighbor oluyor.
Şey yapacaksınız, operatör.
Kim
CD istediğiniz gibi girin.
Şimdi biz ne olacak?
Arkadaşlar en önemlileri.
O yüzden yeni
Ben İngilizce yaptığım için öyle gözüküyor. Şimdi en üsttesiniz ya, aşağı inin çok az.
kimseye söyleme.
Burada şey olacak arkadaşlar. Hani burada hileler var ya, onun büyük aslında böyle şeyler olacak. Ondan sonra bunlardan hepsini açmanızı gerek arkadaşlar. Hepsini. Bu çok önemli bir adım. Arkadaşlar ondan sonra Edition'ı da açın arkadaşlar. Bu çok önemli. Keep Inventory'yi de açabilirsiniz. Ben açmayacağım çünkü yaratıcılık modundayım. Ve şimdi ben bunu düz yapacağım.
Her yere bakmamız lazım.
Şimdi adını da World Edit yapacağım arkadaşlar.
Ben bir tırstım. Şu tarafa gideyim. Çocuklar.
Şöyle.
Bunlardan birisi de Hello Neighbor olabilir. Bilmiyoruz.
World Edit.
Şöyle bakayım ben. Buraya bakmamışlar.
Tamam arkadaşlar. Şimdi create diyelim.
Belki kafasına falan atarız. Dur iki diyeyim.
Yüklensin oyun arkadaşlar. Ben geleceğim.
Abi kart buldum. Tamam kart.
Oyun yüklendi arkadaşlar. Şimdi buradan sohbete girip arkadaşlar. Buraya hemen şöyle şeyler yazacağız. Buraya hemen slash yazacağız arkadaşlar. Slash. Biraz geç yükleniyor arkadaşlar. Özür dilerim.
Açtım. Koşuyorum.
Tag.
Help sana yardım edeceğim.
Tag yazdıktan sonra şuraya gidip isminizi de yazabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlarınızın ismini de. Ama ben böyle yazacağım çünkü ismim nedense uymuyor.
İşimizi gücümüze bakalım oğlum dur.
Buradan add list remove var arkadaşlar. Siz buradan adı seçeceksiniz. Ve buraya World
Bunlardan biri Hello Neighbor mı? Ya ana çocuklar anahtar. Hayır.
Edit yazacaksınız.
Burası kilitli çok artık.
Böyle yazdıktan sonra şurada sarı bir şey verilecek.
Kaçtım aşağıya vallahi. Ay ödüm patladı. Düştüm.
Verilecek.
Evet.
İsterseniz envanterden de alabilirsiniz ama ben komutla almak istiyorum. Bu genelde güzel oluyor. Yani noktalı virgüle basıp wand yazın. Wand yazdıktan sonra elinize bir tane tahta balta gelecek arkadaşlar. Ondan sonra envanterinizden illa bir blok alın arkadaşlar. Rastgele bir blok. Ben bedrock alacağım. Bedrock güzeldir arkadaşlar. Şimdi yapı kapışması mı istiyorsunuz arkadaşlar? Bu çok kolay. Teker teker elinizle şöyle yapmayı bırakın artık. Bu çok zorlayacak, hem de hemen bırakmanıza yol açacak arkadaşlar.
Tamam çok güzel.
Şöyle ama doğru da tutturmamız lazım. Umarım doğru tuttururuz.
Bak ilk başta bunu ben Hello Neighbor sanmıştım.
Ben şöyle taktik yapacağım.
Misak.
Bir git şuradan. Şimdi ben buraya geleceğim.
Misak
Mesafemi bozmadan gideceğim.
Aç.
Aç aç.
Ha, tamam.
Kırmızıyı da açtım.
Böyle yapacağım. Tamam arkadaşlar. Şimdi asıl konu. Buna normal tıklayacaksınız. Öbürküne arkadaşlar eğilerek tıklayacaksınız. Ve arkadaşlar böyle bir yer gelecek size.
Yapabiliriz.
Nedense iki tane oldu bilmiyorum ne. Ha, bir yanlışlık olmuş.
Ne oldu?
Şunu şuraya koyacağım.
Evet, kartlar var da. İki ne yapacağız? Zaten bütün her yer açıldı bildiğim kadarıyla.
En baştan yapayım.
Yalnız daha Hello Neighbor'ı hiç görmedik ha, ne güzel değil mi? Karşılaşmadık yani hiç.
Hemen.
Karşılaşmayalım da zaten.
Ha.
Anahtar.
Oldu arkadaşlar.
Blue'ya bastım yine.
Şimdi arkadaşlar siz buraya teker teker eklemeyeceksiniz.
Tamam buradan dolanıyoruz.
Yine aynı anda noktalı virgül ve set yapacaksınız arkadaşlar. Set yaptıktan sonra arkadaşlar buraya bedrock yazın.
Bakıyorum.
Bedrock.
Yes.
Arkadaşlar bu bir de sıkıntı var arkadaşlar. Her bloğun ismini İngilizce yazmanız gerek. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bedrock'ımız geldi. Şöyle.
Başardık. Çocuklar başardı.
Çok az süre kaldı.
Evet, ilk defa aslında böyle bir şey başardık biz ya.
Hemen şöyle yüklensin.
Return to lobby.
Bunun %100 olmasını mutlaka bekleyin arkadaşlar.
Bakalım ikinci turda Hello Neighbor olacak mıyız?
Bu çok önemli. Oyununuz kasabilir. Şimdi arkadaşlar bunu yok etme, bu ışıkları yok etmenin bir yolu da var.
Çocuk olsun. Hanginiz Hello Neighbor? Çabuk söyleyin bana isimleri sen.
Şurayı kırın arkadaşlar.
Gato. Gato kesin sen Hello Neighbor'sın.
Mutlaka altını kırın. Sadece şuraya tıklayın arkadaşlar.
Bu ne yapıyor?
Buraya tıkladıktan sonra üstünü kapatın.
Selam, neredesin?
Gözükmeyecek arkadaşlar. Sadece burada.
Geride kaldıklarına göre
Şimdi şöyle de yapabilirsiniz.
hakikaten konuşmalar falan vardır.
Şöyle arkadaşlar.
Bir sürü güncellemesi var ya.
Ben buraya tıklayacağım.
Neighbor has left the game dedi.
Ondan sonra bir de buraya geldim.
Aa, Neighbor kaçtı.
Ben bu kadar yere elmas yapmak istiyorum abi.
Ne yapacağız şimdi? Dur, yukarıda bir şey gösteriyor.
Ben bu kadar yere elmas yapmak istiyorsam yine aynı şekilde set yazıyoruz.
Aa, korkak Neighbor. Hello Neighbor Kazım ustamız tüydü.
Burayı
Sen biliyor musun tüymek ne demek?
diamond
Aynen. Çıktı kaçtı gitti, korktu tırstı bizden.
altlık
Bu arada biz aslında bu videodan hemen önce Egemen Kaan'ın tabletindeki oyundan 3'ü çektik ama kaydetmemiş sevgili tablet.
alt tire block yazın. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar birazdan elmas blok olacaktır.
O yüzden onu yakında çekeceğiz. Sizlerden süper beğeni bekliyoruz bu videoya da. Evet çocuğumuz yine ve hemen kart falan bulalım, bir şeyler bulalım.
Oldu arkadaşlar. Böyle yapı kapışmasında arkadaşlarınızı daha hızlı yapmak için hemen şöyle bir de bir şey daha göstereyim.
Aç burayı, hiçbir şey yok. Burayı açabiliyor muyuz? Açamıyoruz. Kart olması lazım bir yerde.
Bu bilmediğiniz bir şeydir.
Tepeme indik ki.
Bunu bazı kişiler bilmez arkadaşlar.
Şu tarafa gidelim, biz de oraya gidelim. Kart bulmamız gerekiyor ki şeyi açabilelim.
Şimdi arkadaşlar bunu yapmak için fazla uğraşmayacaksınız.
Var mı burada bir şey? Bu ne?
Aynı taktikler.
Alayım bakayım onu.
Buna tıklayıp arkadaşlar şöyle eğilip şurayı tıklayın.
Ne aldım ben? Para aldım herhalde. Evet, para. Burada açılan bir şey var mı? Burada yok. Aa, birisi yardım istiyor.
Ondan sonra arkadaşlar teker teker kırmayacaksınız bunda.
Ay ne çabuk ya.
Bazen yanlışlıkla yapabilirsiniz.
Onlar hep batmışlar.
Şimdi arkadaşlar buna gelip aynı şeyleri tekrar yazıyoruz.
Ha, belki de yardım etmiş de olabilirim. Doğru söylüyorsun. Şurada bir şey var mı?
Set yazacaktım, evet yazdım. Buraya air.
Belki de. Hiçbirinde bir şey yok bunların ya.
Bu hava demek arkadaşlar.
Boş.
Buna tıkladığınızda herhangi bir şey hava olacaktır.
Şurada bir şey var mı? Açtım.
Yani gelecektir arkadaşlar.
Kapat, kapat, kapat.
Şöyle gördüğünüz gibi gitti.
Arkadaşlar, benim bilgilerim bu kadar ve size detaylı anlattım herhalde artık. WorldEdit'i yapabilirsiniz herhalde. Çok kolay arkadaşlar. Yani her şeyi tavsiye ederim arkadaşlar. Ama bir sıkıntımız da var. Slash tag'ı yaptıktan sonra ve artık onu aldıktan sonra o dünyada bir daha tahta balta kullanmanızı önermem. Yoksa tekrardan aynı şey oluyor yani. Komutlu almanız gerekmiyor. Envanterden de yapabilirsiniz arkadaşlar yani. Survivor dünyalarında kullanmayın yani arkadaşlar. Ben bunu size tercih ediyorum. Umarım arkadaşlar videoyu beğenmişsinizdir. Sizi seviyorum. Bye bye.
Kaç kaç kaç. Pis Pis herif.
Bye bye.